Merhabalar efendim. Sağlıklı Yaşam'ın kaçıncı günündeyiz? Ee, bilmiyorum, saymadım. Ama bir yirmi yirmi bir gün falan oldu. Ee, çok güzel yol kat ettik. <laughs> Gruba katıyor ki yani şöyle. Hep birlikte neler yapmadık değil mi? Kah ağladık, kah güldük. Şaka bir yana göbeğim gitti. Bundan dolayı çok mutluyum. En büyük etkisini size söyleyeyim. Samandağ biberi. Hanımlar, bak ekran başına yaklaşın. Samandağ biberi e, iflahımı kuruttu. Çünkü sülfürik asit. Ha, acı yiyebiliyor musunuz bilmiyorum ama tabii e, bedeller ödüyorsun <laughs> bir yerde ama gerçekten göbeğim bak bakalım. Oradan görüyor musunuz? Göremiyorsunuz. Televizyoncu gibiyim şu an. Evet. Yok. Göbeğim hakikaten gitti. Onun haricinde sağlıklı yaşam dediğimiz olay, bakın ben niye sağlıklı yaşam dedim? Çünkü genel olarak yani mesela spor demedim sadece. Sağlıklı beslenme demedim. Sağlıklı yaşam. Bunun içinde psikolojimizi iyi tutmak var. Ondan sonra nedir? Ben mesela hayatımda ne yaptım? Beni mutsuz eden şeyleri hayatımdan çıkardım bu süreçte. Sevgilimi terk ettim falan. <laughs> İzliyormuş. Siz de çıkarın hayatınızdan. Sevgili mutsuzluktur. Ee, mesela Twitter'ımı kapattım. Çünkü benim orası bir mutsuz ediyordu. Çünkü e, nefret, çok fazla nefret var. Yani insanlar çok nefret ediyor. Oturdukları yerden nefret kusuyorlar sadece ve bu kadar nefret şu kısacık ömrümüze hiç gerek yok. Hayatı bununla harcamaya hiç gerek yok. Ondan sonra aa, bak Lucy geldi. Benim Martı bilen bilir. Bak dolanıyor. Aç. Aç köpek. <laughs> Aç. Dolaşıyor, biraz ona bir yemek vereyim. Somonla besliyorum işte Martı'yı, ne yapacaksın? Biz de böyle. Ee, bir şey diyordum. Ha bu arada diyete ben biraz şeyde ara verdim. Antalya'ya gittim bir iki günlüğüne. Orada zaten anneme şey diyemem yani. Anne ben diyetteyim diyemem. Yemin ediyorum sırtımda <laughs> sandalye kırar. Mirastan men eder. Hiç durduk yere mirastan men olamam. Böyle şeyleri bak şeye yazıyorum, Facebook'a falan yazıyorum. Annem görüyor. Sonra arıyor. Oğlum hoş mu? <laughs> Ya tövbe tövbe Allah'ım anne. Şaka yapıyoruz. Ee, <laughs> aklı mirasa gitti. Abimlere şeyi verse çiftliği. <laughs> Yok ya tövbe. Ee, hayatınızda böyle hani sizi mutsuz edecek bir şeyler varsa onları şey yapabilirsiniz. Çok kolay. Kimseye eyvallah etmenize gerek yok. Sizin birileri mutsuz ediyorsa bay bay. Bir şeyler bay bay. İşiniz siz, sizi mutsuz ediyorsa ona devam. Çünkü o ekmek kapısıdır ya bir yerde. İşte o kadar da şey yapmaya gerek yok. <laughs> Artistliğe gerek yok. Yok, bırakabilirsiniz ya. Ben bu tarz şeyleri destekliyorum açıkçası. Çok salakça olmadığı sürece seni mutsuz eden, ya bir tane hayatın var.
Yani onda da mutsuz olacaksan o parayı niye kazanıyorsun? Mesela işinden çok, ben bunu anlayamıyorum mesela, çok mutsuzum. İğrenç bir işim var. Ya da bir şey oturuyorum mesela, ya senin ne kadar güzel bir hayatın, ne kadar eğlenceli, işte ben çok mutsuzum, işim ne kadar sıkıcı. Yapma. Hani çoluğu çocuğu olanı yine bir nebze anlarım bak. Ama senin bir tane hayatın var, onu da harcama yani. Bekara karı boşamak kolay. Oturduğum yerden sallıyor da olabilirim. Bilmiyorum, emin değilim ama. Vallahi yani sizi mutsuz eden şeyleri, mesela görümcenizi, <laughs> eltinizi çıkarın ya hayatınızdan. Bunları yapabilirsiniz sağlıklı yaşam dediğimiz olay için. Üstten patır patır şey geliyor. Ee, kamera inşallah yine doğru yere bakıyorumdur ya. Öğrenemedim şu Allah'ın <laughs> cezası telefonda. Neyse, burası herhalde. Ee, iyi gidiyor yani genel olarak sağlıklı yaşam, bunu merak ediyorsanız. Psikolojik anlamda da fiziksel anlamda da güzel gidiyor. Bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bak o önemli. Onu uyarıyorlar. Eğer dediklerimi yapıp iyi bir netice alırsanız e, aşağı <laughs> I B A N numaramı yazacağım. Oraya artık gönlünüzden ne koparsa, biz kimseyi hani cüzi gönlünden ne koparsa, ben kimseye rakam vermem iki yüz T L. Oraya artık üç beş bir şey. Abicim senin dediklerini yaptık, çok güzel oldu. Bak senin dediğini yaptım, istifa ettim. <laughs> Ortada kaldım, bana bakarsın artık diye gelmez kimse inşallah. Sağlıklı Yaşam notlarında bugünlük de bu kadar. Haftaya yine aynı saatte tekrar görüşmek üzere.